Amerika Birleşik Devletleri'nde bir üniversite yurt odasında genç bir kız öğrenci ölü bulundu. Yapılan inceleme bunun korkunç bir cinayet olduğunu gösteriyordu. Bu haber insanları hem şok etmiş hem de oldukça üzmüştü. Kampüste buz gibi bir hava esiyordu. Olayların arkasındansa göçmen olan bir Türk çıkacaktı. Yabancı bir ülkede suça karışmış bir vatandaşımızı konu alıyoruz bugün. Cinayete kurban giden Kate Johnson ve Deniz Çınar Aydıner'in nefes kesen hikayesi her zaman olduğu gibi Cem'den Dinle farkıyla sizlerle. Catherine Mary Helen Johnson, kısaca Kate Johnson, 25 Nisan 1980 doğumlu genç bir kızdı. Amerika'nın Oregon eyaletinin Hillsboro şehrinde dünyaya gelmişti. Sorunsuz bir çocukluk geçiren Kate'in müzik tutkusu vardı. Portland Üniversitesi'nde müzik eğitimi almaya başladı. Aynı zamanda üniversitede çeşitli işlerde çalışıyor ve kampüste kalıyordu. Zamanının büyük bölümünü kampüs içerisinde arkadaşlarıyla geçiriyordu. İçki içmez, geceleri dışarı fazla çıkmazdı. Hayvan sevgisi üst düzeydeydi. Labrador cinsi bir köpeği vardı. Klarnet çalmayı sever, İspanyol yemeklerine bayılırdı. 2001 yılının Mayıs ayıydı. Yılın bu ayı eğitimler tamamlanır ve öğrenciler evine döndüğünden yurtlar boşalırdı. O yıl 12 Mayıs'ta eğitim dönemi tamamlandığında Kate kampüste kalmayı tercih eden nadir kişilerden biriydi. Okul içinde çalışmaya devam edecekti. Üniversite rektörlüğü yaz aylarında bilimsel toplantılara katılmak isteyen bilim insanlarının okulun yurtlarında kalmasına izin verirdi. Kate de o yıl birkaç arkadaşıyla birlikte böyle misafirlerin yurtlara yerleştirilmesinde görevliydi. Aynı zamanda kampüste kalmaya devam eden arkadaşlarıyla vakit geçirebiliyordu. Arkadaş grubu 22 Mayıs gecesi eğlenmek için dışarı çıktı. Kate daha sonra yurttaki odasına geri döndü. Ancak o gecenin hayatını derinden etkileyeceğini tahmin bile etmiyordu.
Tarihler 29 Mayıs Salı gününü gösteriyordu. Kate'in arkadaşlarıyla gece dışarıda eğlenmesinin üzerinden bir hafta geçmişti. Kız o sabah yemekhanede arkadaşlarıyla buluşacaktı ancak gelmemişti. Kate en son 27 Mayıs Pazar günü akşam yemeğinde görülmüştü. Bina görevlilerinden biri ona bakmak için yurt odasına gitti. Kapıyı çalıp seslendi ama açan olmadı. Bunun üzerine plastik bir kart yardımıyla kapıyı açarak içeri girdi ve hayatının en büyük şoklarından birini yaşadı. Kate Johnson yerde sırt üstü ve yarı çıplak yatıyordu. Hareket etmiyordu. Hemen 911'i aradı ve Portland polisi olay yerine intikal etti. Yurt odasına gelen polis inceleme başlattı. İlk belirlemeler kızın cinayete kurban gittiğini gösteriyordu. Çevrede çamaşır suyu ve içine saçlar dolanmış bir havlu bulundu. Görünüşe göre katil etrafı temizlemeye çalışmıştı. Odaya zorla girildiğine dair bir iz yoktu. Adli tabibin yaptığı otopsi sonucu Kate Johnson'ın cinsel saldırıya uğradığı, sonra da boğularak öldürüldüğü tespit edildi. Göğüs uçlarında yaralar mevcuttu. Bileklerinde izler vardı. Bunların kelepçe izi olduğu belirlendi. Kız ellerinden kelepçelenerek etkisiz hale getirilmişti. Polis ekipleri öncelikle tüm yurt odalarını didik didik edip delil aradı. Ayrıca cinayet mahallinden de delil toplanıyordu. Oda karış karış incelendi ve sonunda yastıkta bir miktar yabancı DNA'ya rastlandı. Bunun bir salya kalıntısı olduğu tahmin ediliyordu. DNA federal veri tabanında aratıldı ancak hiçbir kimlikle eşleşmedi. Kate'in katili daha önce suç işlememiş biri olabilirdi. Dedektifler kampüs ve yurtlarda araştırmalarını sürdürdü. Üniversite yönetimi de polislere oldukça yardımcı oldu. Öğrencilerin ve okul görevlilerinin hiçbir şekilde dışarıya bilgi vermemesini sağladılar. Üniversite yönetiminin anlattığına göre cinayetten önceki bahar döneminde yurtlarda kalan bazı kız öğrencilerin mücevherleri ve değerli eşyaları çalınmıştı. Bu odalara girilirken hiçbir şekilde kilitler zorlanmamış ya da kırılmamıştı. Sanki hırsız anahtarla içeri girmişti. Dedektifler hırsızlık olayının cinayetle bağlantısı olabileceğini de göz ardı etmek istemiyordu. Dedektifler kampüs ve yurtlara odaklandı. Burada vakit geçiren ve yaşayanlardan DNA örnekleri topladılar. Uzun bir süreç sonunda 200 kişiden DNA numunesi toplamışlardı. Ancak hiçbiri olay yerinde bulunan örnekle eşleşmemişti. Polis olayda görevli adli tabip de dahil olmak üzere bir rahip ve bir basketbol koçundan şüphelenmişti. Ancak bu kişilerin olayla alakası olmadığı ortaya çıktı. Kate Johnson günlüğünde Paul isminde bir gençten bahsetmişti. Ona karşı platonik hisleri vardı. Polis bu adamın üzerinde durdu ancak Paul'ün cinayet günü ülke dışında olduğu ortaya çıktı. Cinayet işlenirken kelepçe kullanılması ve odaya rahatça girilmesi gözlerin okulun güvenlik görevlilerine çevrilmesine sebep oldu. Fakat onlardan alınan DNA da hiçbir örnekle eşleşmedi. Polis hiçbir somut şüpheli bulamıyordu. FBI'dan yardım istendi ve katilin psikolojik profili çıkarıldı.
Bu profile göre katil, kadınlardan nefret eden, aşağılayan, üzerlerinde baskı kurmaya çalışan, kısa süreli ve başarısız ilişkiler yaşamış, içine kapanık biriydi. Aradan 2 yıl geçmiş ancak vakada bir ilerleme kaydedilememişti. Yine de polis incelemesini hız kesmeden sürdürüyordu. 400'ün üzerinde insandan DNA örneği toplanmış, Kate Johnson'ın tüm arkadaş çevresi sorgulanmıştı. Artık Kate'in arkadaşlarının arkadaşlarına sıra gelmişti. Bunlardan biri Amerika Birleşik Devletleri'nde göçmen olarak yaşayan Türk vatandaşı Deniz Çınar Aydıner'di. Deniz Çınar Aydıner, Amerika Birleşik Devletleri'nin Oregon eyaletinde yer alan Portland şehrine 1997 yılında gelmişti. Göçmen statüsündeydi. 4 aylık İngilizce kursunu tamamladıktan sonra Portland Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünde okumaya başladı. Önce kampüsün kuzeybatısında tuğla cepheli 8 katlı Mailin Kız Yurdu'nun hemen bitişiğindeki Villa Maria Erkek Yurdu'nda, daha sonra okulun hemen karşısında arkadaşlarıyla birlikte kiraladığı bir evde kaldı. Derslerinde pek başarı gösteremeyen Deniz Aydıner, aynı üniversitede okuyan Pamela Betts'le yakın arkadaş oldu. Pamela Mayıs 2002'de diplomasını alarak okuldan mezun oldu. Çift 3 yıl süren beraberlikten sonra Ocak 2003'te evlendi ve kampüste güvenlik görevlisi olarak çalışan iki arkadaşlarıyla birlikte bir eve taşındılar. 4 kişi aynı evde yaşamaya başladılar. Evlenip taşınmasından kısa bir süre sonra Deniz Aydıner, Kate Johnson cinayeti kapsamında sorgulanacaktı. Polis önce 16 Ocak 2003 günü Deniz Aydıner'i telefonla arayarak bazı sorular sordu. Deniz, Kate Johnson'ı tanıdığını ancak ilişkilerinin arkadaşlık seviyesinde olmadığını söyledi. Onu ortak bir arkadaşları vasıtasıyla tanımıştı. Yurttaki odasının numarasını bilmediğini belirtmişti. Deniz'in eşi Pamela, üniversiteden mezun olmadan önce Kate Johnson'la aynı yurtta kalmıştı. Deniz ayrıca Kate'in ölü bulunmasından bir gün önce bir kız arkadaşının yurdun başka bir katındaki odasını boşaltmasına yardım ettiğini söyledi. Kate'i en son ne zaman gördüğü sorusuna ise aynı günün akşamı gittiği bir tavernada yanıtını verdi. Polis Deniz'den merkeze gelip DNA örneği vermesini istedi. 3 Şubat 2003 günü Deniz Aydıner'den DNA numunesi alındı. Deniz daha sonra Mart ayı başında ailesini görmek için Türkiye'ye gitti. Mart sonunda yeniden Amerika'ya dönmek isteyen Deniz Aydıner'in öğrenci vizesi yenilenmedi. Adamın 6 aylık geçici bir iş vizesi vardı. Bunu kullanarak ülkeye giriş yapmak istedi ve uçakla Seattle'a gitti. Ancak bu vizesinin de dolmuş olduğu anlaşıldı. Deniz ülkeye alınmayınca Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldı.
Deniz Aydıner cephesinde bunlar yaşanırken Kate Johnson cinayet soruşturmasında çok önemli bir gelişme oldu. Haziran 2003'te yastıktan alınan DNA'nın Deniz Aydıner'inkiyle eşleştiği ortaya çıktı. Sonunda polis aradığı şüpheliyi bulmuştu. Ancak çok önemli bir problemle karşı karşıyaydılar. Deniz Aydıner ülke dışındaydı ve artık polis ona dokunamazdı. Yine de Kasım 2003 tarihinde Deniz Aydıner için tutuklama kararı çıkarıldı. O sırada Deniz Aydıner tüm bunlardan habersiz halde Amerika'ya vize almaya çalışıyordu. Bir yandan kendisi, diğer yandan karısı Pamela, Ankara ve Atina'daki Amerikan Büyükelçiliklerine başvurarak vize talebinde bulundular. Ancak adam bir türlü vize alamıyordu. Cinayet soruşturmasındaki yetkililerse gizli bir çalışma yürütüyordu. Portland polisi Atina ve Ankara Büyükelçilikleri aracılığıyla Deniz Aydıner için vize çıkartılmasını istedi. Ancak Türkiye adına tutuklama kararı çıkmış Deniz Aydıner'i Amerika'ya teslim etmek istemiyordu. Bu ülkeler arasındaki anlaşmaya aykırıydı ve adam yargılanacaksa ülkesinde yargılanmalıydı. Ancak tutuklama kararı Amerika'da alındığından Türkiye Deniz'i gözaltına alamıyordu. Amerikalı yetkililer de adamı Türkiye'de tutuklayamıyordu. Ortada tam bir kısır döngü vardı. Yetkililer bu noktada farklı bir yönteme başvurdular. Deniz'in kendi isteğiyle Amerika'ya gelmek istediği üzerinden yürüdüler. Sonuçta vize almak için başvuru yapan biri vardı. Adam kaçak değildi. Kaçmaya çalışmıyordu. Sonuç olarak Deniz Aydıner'e kamuoyu yararı için af kapsamında vize çıkarıldı. Aylardır vize almaya çalışan Deniz Aydıner ve eşi Pamela sonunda engelleri kaldırmıştı. Ancak arkalarından dönenleri bilmedikleri için işlerin bir anda yoluna girmesine de şaşırmışlardı. 16 Ocak 2004 tarihinde Portland'a uçup Amerika'ya giriş yapan Deniz Aydıner, havaalanında Kate Johnson cinayetinden sorgulanmaya başladı. Deniz kendisine yöneltilen tüm iddiaları reddetti. O sırada dedektifler adamın evini aramak için de arama izni çıkarmışlardı. Polis kısa sürede kelepçeleri ve yurttaki bazı kadın öğrencilerden çalınan değerli eşyaları evde buldu. Bunun üzerine Deniz Aydıner tutuklandı. Deniz Aydıner cinayet işlediğini kesin bir dille reddetse de adamın DNA örnekleri olay yerinde bulunmuştu. Ayrıca Kate'in arkadaşlarından birinin anlattıkları olaydaki süreci daha da netleştirdi. 22 Mayıs 2001 tarihinde, yani cinayetten bir hafta önce Kate ve arkadaşları gece gittikleri barda Deniz Aydıner'i görmüşlerdi. Deniz Aydıner karısı Pamela ile tartışıyor ve adam kadını tartaklıyordu. Bunu gören Kate, Deniz'in yanına gitmiş ve ikili arasında bir tartışma yaşanmıştı. Polisin teorisine göre Deniz, Kate Johnson'a o akşam çok sinirlenmişti. İşine karışılmasını takıntı yapmıştı. Kızı bir hafta boyunca takip etmiş, hakkında her şeyi öğrenmişti. Güvenlik görevlisi arkadaşlarından aldığı anahtarlarla da kızın yurt odasına girerek onu planlı bir şekilde öldürmüştü.
Deniz Aydıner mahkemede cinsel saldırıda bulunmak, sapkın ilişkiye zorlamak, cinayet, delilleri ortadan kaldırmak ve yurt odalarındaki soygunları gerçekleştirmekten oluşan 19 ayrı suçtan yargılanacaktı. Savcı ve avukatlar cinayeti kabul etmeyen ve itirafta bulunmayan Deniz Aydıner'e bir teklif sundu. Eğer anlaşmayı kabul etmezse her suçtan ayrı ayrı hüküm giyecek ve jürinin tamamının onu suçlu bulması halinde idam cezası alacaktı. Ancak suçu kabul ederse 37 yılı şartlı tahliyesiz müebbet hapis cezasıyla mahkeme sonlanacaktı. Deniz Aydıner cinayeti itiraf etmese de suçları kabul etti ve anlaşma kapsamında ömür boyu hapis cezası aldı. Kate Johnson'ın annesi ise Deniz'i affettiğini ancak günün birinde cinayeti itiraf etmesini dilediğini söyledi. FBI'nin önceden belirlediği katil profiline uymayan Deniz Çınar Aydıner şu an hala hapiste. Sizler de bu vakayla alakalı görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.